Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yemelere doyamayacağınız inanılmaz lezzetli, limon kremalı, kedi dilli harika bir borcam pastası yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle limon kremasını hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir tencereye 3 yemek kaşığı un ve 2 yemek kaşığı mısır nişastasını alıyorum ve daha sonra üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağından 1 parmak eksik şeker, 3 tane yumurta sarısı, 2 tane limon kabuğu rendesi, 1 paket vanilya, yarım çay bardağı limon suyu ve çay kaşığının ucuyla zerdeçal ekliyorum. 2 su bardağı su ve 1 su bardağı da sütüm var. Öncelikle suyun 1 bardağını ilave ediyorum ve homojen bir kıvama gelene kadar bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Ve malzemeler güzelce karıştıktan sonra kalan suyu ve sütü ilave ediyorum ve güzelce karıştırdıktan sonra sosu pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Evet, sosu kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirdim ve ocaktan alır almaz içerisine hemen bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Ve yağ içerisinde eriyip homojen bir kıvam aldıktan sonra tel süzgeçten geçiriyorum. Daha sonra arada sırada bir çırpma teliyle karıştırmak suretiyle sosu iyice soğutuyorum.
Ve iyice soğuduktan sonra pürüzsüz bir kıvama gelene kadar mikserin yüksek devrinde çırpıyorum. Ve mikserle yaklaşık 2-3 dakika çırptıktan sonra limon kremamız hazır. Şimdi üzerine temiz bir poşet kapatıyorum ve kullanana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Bu arada sosu benim yaptığım gibi bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz ya da 2-3 saat önceden hazırlayarak dolaba kaldırabilirsiniz. Ben şimdi sosun üzerini kapatıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi pastamızın beyaz kreması için uygun bir tencereye dolu dolu 5 yemek kaşığı unu alıyorum ve üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı şeker ilave ediyorum. 1 litre de sütüm var. Öncelikle sütten az bir miktar koyuyorum ve homojen bir kıvama gelene kadar bir çırpma teliyle karıştırıyorum. Daha sonra kalan sütün tamamını ilave ediyorum ve başından hiç ayrılmayıp sürekli karıştırarak pişiriyorum. Evet, sos kaynamaya başladı ve kıvam aldı gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine 2 paket vanilya ve 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum ve yağ içerisinde eriyip homojen bir kıvam alana kadar pişirmeye devam ediyorum. Daha sonra çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Ve kabuk tutmasını önlemek için sık sık bir çırpma teliyle karıştırarak soğutuyorum. Evet, gördüğünüz gibi sık sık karıştırarak soğuttum ve şimdi içerisine 2 paket krem şanti ve 300 gram labne peyniri ilave ediyorum ve mikserin yüksek devrinde çırpıyorum. Ve mikserle 2-3 dakika çırptıktan sonra içerisine hazırlamış olduğum limon kremasından 3 yemek kaşığı ilave ediyorum ve homojen bir kıvama gelene kadar çırpmaya devam ediyorum. Ve güzelce homojen bir kıvam alana kadar çırptıktan sonra pastamızın kreması da hazır olduğuna göre artık birleştirme işlemine geçebiliriz. Evet, pastamız için videoda görmüş olduğunuz kedi dili bisküvilere ihtiyacımız var. Bisküvileri ıslatmak için yanıma bir kaseyle süt aldım ve şimdi aynen videoda izlediğiniz gibi bisküviyi süte batırıp çıkartıyorum ve borcama diziyorum. Daha sonra kremanın tam yarısını bisküvilerin üzerine koyuyorum ve eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum.
Ve kremanın üzerine aynı şekilde ıslatarak bir kat daha bisküvi diziyorum. Ve kalan kremanın tamamını bisküvilerin üzerine koyarak yayıyorum. Bu arada hazırlamış olduğum limon kremasını da bir sıkma torbasına koydum ve ben o şekilde kullandım ve borcamın tam yarısını sıktım. Fakat sizler kremanın üzerine kaşıkla koyup tamamına yayabilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi yarısını çikolata soslu, yarısını limon kremalı hazırlayabilirsiniz. Evet, borcamın yarısına limon kremasını sıktıktan sonra ben çikolatalı sosunu hazırlayana kadar borcamı şimdilik dolaba kaldırıyorum. Evet, şimdi pastamızın çikolatalı sosu için küçük bir sos tenceresine bir paket kremayı alıyorum ve üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Şimdi sos tenceresini içindeki kremayı ısıtmak üzere ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum. Ve kremayı kısık ateşte başından hiç ayrılmadan karıştırarak ısıttım. Kaynamaya başladığı anda altını kapattım ve şimdi içerisine 240 gram beyaz çikolata ilave ediyorum ve hızlıca karıştırarak çikolataları kremanın içinde eritiyorum. Ve çikolatalar eriyip homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra ilk sıcaklığı çıkana kadar da 1-2 dakika karıştırmaya devam ediyorum. Ve daha sonra aynen videoda gördüğünüz gibi borcamın yarısına döküyorum. Bir kez daha belirtmek istiyorum ki tamamını çikolata soslu ya da tamamını limon kremalı yapabilirsiniz. Evet, çikolata sosunu döktüm. Benim başka bir tariften artmış olan vişne sosum vardı. Onu da bir sıkma torbasına koydum ve videoda izlediğiniz gibi üzerine sıkıyorum. Ve daha sonra bir kürdanla şekil veriyorum ve şeklini tamamladıktan sonra borcamı buzdolabına kaldırıyorum. Evet, ben vaktim çok kısıtlı olduğu için pastayı sadece 2 saat dinlendirebildim. Fakat vaktiniz varsa mutlaka bir gece önceden yapmanızı tavsiye ederim. Çok daha harika olacaktır. Evet, pastayı dilimledim ve şimdi sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika oldu ve lezzetini anlatıyor bence. İnanın bütün samimiyetimle söylüyorum ki yiyenler hayran kaldı ve inanılmaz lezzetli oldu gerçekten.
O yüzden sizlere de ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.